bir nokta beş Vtec Turbo Honda Civic arka fren kaliperi diski nasıl sökülür onu göstereceğim. Bunlar da elektrikli servo motorlu elektrik fren sistemi var. Cihazla bunu geriye çekmeniz lazım. Cihaz yoksa motoru söküp içindeki virası var. Viradaki frezeyi saat yönünde döndürüp kaliper pistonunu içeri çekmeniz gerekiyor. Bu pistonun içerisinde bir tane vira sistemi var. Şimdi bunun içi boş. O vira sistemi hem arabanın el freni görevini görüyor. Bu motordaki vira bunun içine giriyor. Çektiğin zaman içinden çıktığı zaman pistonu boşa bırakıyor. Hem de bunun içerisine hidrolik doluyor. Hidrolik dolunca da Westinghouse'dan gelen hidrolik arabanın pistonunu ileri doğru itip fren balatalarını sıkıştırıyor. Bu şekilde. Bunun yönleri var. Yani fren balatasının bu pimlerin pimlerine, merkezlerine girmesi lazım. Onlar da bu. Burada çentikleri var. Bu çentikler buraya girecek. Buraya girmediği müddetçe balata yan basar. Arabanın el freni çektiğinizde pistonu döndürür. Bu çentiklere piston giriyor. Vira içinde dönerken, vira burada bunun içerisine dönerken fren pistonunun kendi ekseninde dönmemesini engelliyor. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Buna dikkat ediyoruz. Yayı söküyorsunuz. Burada bunun kapakları var. Bunlar orijinal kapak olması lazım. Bunlar hep Ate'nin kapakları orijinal. Araba çok orijinal bir araba zaten. Hiç oynanmamış önceden. Bunlara gres sürmüyorsunuz. Bunun içerisine V D kırk sürmeniz yeterli. Ya da çok az bir gres sürmeniz yeterli. Çok böyle kauçuk gresi falan koyarsanız bunu eritir. İçindeki kauçuğu bitirir.
Bunlar bunun içindeki kauçuk bu pimi sıkıyor. Sıkarak içerisinde yay görevi görüyor. Bunun içerisinde pimin kaymasını istemiyoruz biz. Şu pimi kaygan bir zemin haline getirmeye çalışıyorlar. Bu pimi kaygan zemin haline getirmeye gerek yok. Bunu takarken sadece içindeki kauçuğu yemesin diye takarken döndürerek takıyorsun bundaki pimi. Buna biraz gres sürebilirsin. Sabunlu gres, lityum gres ya da V D kırk sür, bas geç. Buraya kauçuk gresmiş, kırmızı gresmiş, yüksek ısıya dayanıklı, işte solventli greslermiş. Ya da pasta sürüyorlar, bakır gres sürüyorlar. Bunların hiçbiri buraya sürülmez. Sürdüğün zaman bu kauçuğun içini komple yersin. Yedikten sonra da kaliper tamir takımı, bunun içerisinde piston keçesi, piston o-ringi, iki tane ee, pim körüğü, kapakları orijinal alırsan üç dört bin liradan aşağı alamazsın. Bunu bilin. Ondan dolayı bunun içine gres mres basıyorlar, böyle parmaklarını alıp bilmem ne yap, buralarını kadar taşırana kadar gres sürüyorlar. Böyle bir şey yapılmaz. Bunun şu fişini, soketini söküyorsunuz. Balatalar bitmiş. Şimdi buradaki mesele ne? Bunu içine etmek. Pimler bu. Bunu bu şekilde çıkartıyorsunuz. Bunun içine pislik girmeyecek.
Buradaki lastik önemli. Bu lastik yırtık olmadığına emin olun. Lastik yırtıksa bu içine su alır. Servo motoru bozar. Piston, yani kaliper de içine su alır. Paslanır, kilitlenir. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Buraya hafif sabunlu gres sürün ya da bir V D kırklayın böyle. Daha sonrasında dokuz milimetre Torx buraya giriyor. dokuz milimetreyi alıyorsunuz. Virayı çekiyorsunuz içine. Şu an bilgisayarda yapacağınız işi yaptınız yani. Motor kendini çekti. Motor kendini çektikten sonra hep bana markasını falan soruyorlar. Bu Würth'ün lityum gresi. Würth marka. Bunu kullanıyorsunuz bu gibi yerlerde. Bunun bu virasına, vira miline bunu güzelce sürüyorsunuz. Buraya da sürüyorsunuz. Takıyorsunuz. Kaliper itme aparatını alıyorsunuz. Aparatı oturtuyorsun. Fren rezervuar kapağını açın. İçinden de biraz hidroliği alın, yoksa akar hidrolik.
Hidrolik akınca dökülen yüzeydeki bütün boyayı alır. Ondan dolayı hidroliği biraz çekin, ağzına kadar oluysa. Balata bayağı bitmiş. Zaten dibindeydi. Piston iyice dışarı gelmiş. Sonuna kadar böyle zorlamayın. Virayı bozarsınız. Olay bu. Şimdi bunlar arabanın orijinal diskleri. Bunlar şimdi torna yapılacak. Diski bozuksa bir önceki videolarda da var zaten. Bura, bura ve iç tarafını tornalıyorsunuz. Orayı temizliyorsun. Oralar temiz. Balatamız zaten orijinal kaliperleri, fren sistemi, diskleri, balataları ate çıkıyor. Servisten alacağınız balata da bunun birebir aynısı. Ondan dolayı Civic'lerde ate bulunuyor. Ate takın. Ate orijinal frenlerini üreten firma. Fiyatı bir tık pahalıdır ama orijinal parça gibisi yok. Balatanın oturduğu şu bölgeyi temizleyeceksiniz. Bu şekilde takarsanız diş kapar. Bunları zımparalayın.
Şimdi burada şu işaretler olanlar, şu gördüğünüz işaretler olanlar hepsinin farklıdır gördüğünüz gibi. Dik işaret olanlar dışa gelecek. Dik ortadan bu işaret olanlar buraya gelecek. Bu şekilde olanlar içeriye gelecek. Yani kaliperin şu pistonuna oturacak. Bunu bu şekilde çıkartıp takacaksınız. En son bunları takın. Montajını yaparken bu şekilde ayarlayın. Şimdi az önce de bahsetmiştik. Ne yapıyorduk? Pistonun şuradaki şu çıkıntılarını buradaki çentiklere getirmek gerekiyor. Eğer bunu bu şekilde takarsak, yani bu şekilde takarsak buradaki çentik nereye geliyor? Buraya geliyor. Buraya geliyor. Bunun yatağı nerede? Burada. Yani balata bu şekilde yan basacak. Bu şekilde takarsanız hatalı takarsınız. Ondan dolayı ne yapıyorsunuz? Bunu ayarlıyorsunuz. Orijinal balata olursa orijinal balatalar da çentikler, çentikler ortadadır. Ne yaptık? Şurayı gösteriyoruz. Çentiği ne yaptık? Tam merkeze getirdik. Yani artık on iki yönünde. Artık bu yuvasına bakın nasıl oturacak. Gördünüz mü? Tam bu burada artık yuvasına oturacak.